Evet, Marmara'nın kalbi Yalova. Eğlenmeye hazır mısınız?
Ellerim titriyor.
Sizlerden bir ricam var.
Bir ateş
Yalova'nın ne kadar Atatürkçü bir şehir olduğunu, Yalova'nın ne kadar çağdaş bir gençliğinin olduğunu bu konserde gösterin.
Öyle sev ki beni, ney diye içeyim? Kalbim tekliyor, ay gel hasta gibi. Affet, bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim.
Bu toprakları bize vatan kılmak için canını veren binlerce kişiyi, yüz binlerce kişiyi unutmayın.
Evimde sana şarkılar yazmak.
Sonuna kadar Cumhuriyet, sonuna kadar demokrasi, sonuna kadar laiklik, sonuna kadar insan hakları, özgürlük, dayanışma, kardeşlik diyorsam siz de bir ağızdan özgürce, özgürce bunu vurgulayın her ortamda. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.